Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Yerinde mi? Bugün sizlere harika bir fal hazırladım. Ee, bu falımıza, niyetimize dahil olmak isteyen herkesi e, beklerim arkadaşlar. Yapacağınız tek şey kanala abone olmak. Eğer aboneyseniz yorum ve beğeniyle desteklemeniz lazım. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerimle, öngörülerimle bakalım yıldıznamemizde sizlerle izleyenlerimi neler bekliyor. Şu an için arkadaşlar e, aklınızdan böyle bir ile ona kadar bir rakam tutun. E, videonun sonunda da e, tuttuğunuz rakamla ilgili yorumlar yapacağım. Şimdilik e, kişiye özel bakımlarımız yok siz değerli izleyenlerim. Bunu da belirtmek isterim. Çünkü e, Gmail'den e, sürekli böyle kişiye özel bakımlarla alakalı mesajlar alıyorum. E, bunu da böyle toplu olarak cevaplamış olayım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Hadi bakalım bugün sizleri neler bekliyor? beş altı gün öncesi olabilir, beş altı saat öncesi olabilir bu videoyu izlediğiniz andan itibaren bir konu hakkında canınız sıkılmış siz değerli izleyenlerim ya da bir şeyin kaygısını, endişesini taşıyorsunuz. Çok fazla böyle e, sanki böyle e, yapmacık bir ruh halindesiniz. Mutlu görünebilirsiniz, mutlu bir ortamda olabilirsiniz, güzel bir ortamda olabilirsiniz. Ama kendiniz, yani kendi kendinize kaldığınızda, baş başa kaldığınızda e, içinizde böyle büyük bir fırtınanın koptuğunu, o enerjiyi hissediyorum. Sanki buranız yanıyor. Belki maddi bir kaybınız var, belki manevi bir kaybınız var. Ya maddi derken E, maddiyatı hani bir kenara bırakıyorum ama maneviyatta belki böyle bir daha geri gelmeyecek bir manevi değeri olan e, bir büyüğünüz olabilir, bir yakınınız olabilir e, ya da kendinizin böyle sağlıkla alakalı sınandığını, çok büyük savaşlar ve kayıplar verdiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Böyle bir tedirginlik enerjisi hissettim yıldıznamemizi açtığımda. Böyle bir kaygı, tedirgin, e, neyin nasıl olacağını, nasıl ilerleyeceğini kestiremeyen bir enerji hissettim. E, ama e, burada yapmanız gereken tek şey öncelikle böyle bir soğukkanlılığınızı korumanız lazım. Sakinliğinizi korumanız lazım. E, ne olursa olsun her, hangi olayı yaşarsanız yaşayın, olayların karşısında sakinliğinizi korumanızda fayda var. E, sizler e, ne yaparsanız yapın, e, sakinliğinizden kazanacaksınız. Hanımefendiliğinizden kazanacaksınız. Beyefendiliğinizden kazanacaksınız. Sakin olmanız sizin için böyle bir artı olarak size geri dönüş olacak. Karşı taraf sizi neyle itham ederse etsin ya da hangi zor durumda olursanız olun, önce bir soğukkanlılığınızı Takınmanız gerekiyor. Çünkü çok böyle e, yani öyle bir içinizde bir yangın var ki, o öyle bir sıkıntı var ki bu sıkıntıyı böyle kaç kapıya gitmişsiniz ama e, o kapıdan e, ya da kaç kişiyle konuşmuş olabilirsiniz, kaç kişiden haber bekliyor olabilirsiniz ama o içinizdeki yangını bir türlü söndürememiş. Ya maddi ya manevi böyle bir enerji hissettim arkadaşlar ben. Çok tedirginsiniz. Çok böyle e, sanki dokunsalar ağlayacaksınız. Sanki dokunsalar böyle bir kavga edecek modunuz var. Böyle bir çaresizlik enerjisi hissettim. Lütfen bu ruh halinden bir e, uzaklaşın. Kendinizi e, güzel günlere hazırlayın. Güzel bir geleceğe hazırlayın. Güzel bir sayfa açın. Bir tane ilişkinizin art- arkasından yeterince yasını tutmuşsunuz. Giden kişinin arkasından yeterince yasını tutmuşsunuz. E, maddi kaybınız olmuş, buna çok üzülmüşsünüz. Ama nereye kadar? Hep böyle bir şeylerin arkasından uzunca yas tutma süreci sadece size ve sizin karakterinizin üzerine yapışmış arkadaşlar. Bu ruh halinden uzaklaştığınız zaman güzel pozitif enerjiler e, sizinle olacak. Hiç ummadığınız yerden güzel kapılar açılacak. Hiç ummadığınız yerden güzel haberler alacaksınız. Yeter ki yapmanız gereken tek şey e, sakin olmanız, fevri olmamanız. Ben e, burada bir e, rakam olarak da belirtmek gerekirse arkadaşlar, üç gün öncesi, üç hafta öncesi, üç yıl öncesi ya da iki bin üçten doksan üç ile bağlantılı bir durum da olabilir. Ya da böyle ayın üçleri, on üçleri, yirmi üçleri olabilir arkadaşlar. Saat üç olabilir, telefon numarası olabilir, uğurlu sayınız olabilir. Bu rakamla bağlantılı bir e, üzerinize kodlanmış bir e, çok kötü bir enerji demeyelim ama böyle sinmiş bir enerji var. Bu enerjinin etkisini hala taşıyorsunuz. Çünkü e, çok böyle karar alırken fazlasıyla düşünüyorsunuz. Bir şeyi alırken fazlasıyla düşünüyorsunuz. Kararsız kalmanıza neden olmuş. E, bunun etkisi böyle e, aslında doğru vereceğiniz kararların üzerinde bile yanlış verme etkisini e, sunmuş. E, yani e, önünüze bir seçenek sunuluyor ve siz o seçeneği kararsız kaldığınız için doğru seçeneği seçecekken birden böyle nedense hani sırf seçmek için bir seçenek seçmiş oluyorsunuz ama bu da size doğruyu getirmiyor. Ee, bu üçle ilgili olan neyiniz var bilmiyorum, artık yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Bundan bir e, şifalanıp bunu üzerinizden uzaklaştırmanız gerekiyor. Yani bu enerjiyi üzerinizden uzaklaştırmanız gerekiyor. Ee, çok fazla e, takıntılı e, birisi var e, hayatınızda. Anne, baba, kardeş, eş, dost, iş arkadaşı, patron, üst yönetici de olabilir. Bir konuda böyle bir takıntısı var. E, bu takıntısını istemeyerek e, siz böyle e, yani yanlışı kapatmak için yanlışla e, yola çıkmışsınız. E, bu bunu böyle e, Arkadaşlar, yani yanlışı yanlışla kapatmakla hatayı yapmışsınız ama arkasından gelecek bir hatayı da e, doğurmuşsunuz. E, bu takıntılı olan kişi her neyse e, bununla biraz böyle e, özellikle şöyle bir önümüzdeki bir hafta boyunca ya da geç, geçmişte bıraktığınız bir hafta boyunca e, süre gelen bir sıkıntı yaratmış arkadaşlar. E, diyelim ki böyle hane büyüklerinden birinin çıkma, gitme, yapma, etme demelerine e, aldırış etmemiş olabilirsiniz. Sevdiğinizin ya da eşinizin onu giyme, o arkadaşınla konuşma ya da şunu alma diye çok böyle dikkate almamış olabilirsiniz. Bunun gibi bir şey arkadaşlar. Ya geçen e, zaman sürecinde e, bu biraz uzamış olarak gözüküyor ya da önümüzdeki hafta böyle bir e, yanlışa da düşmüş olabilirsiniz. E, önümüzdeki hafta belki gündeminizi bu durum e, meşgul edebilir. Şimdi e, baktığımız fal arkadaşlar kolektif olunca ben hani e, kişi özellerde biliyorsunuz yıldızname çok farklı oluyor. Ben burada e, kolektifin en yüksek hayrını olarak da niyet almıştım. E, kimin enerjim tutuyorsa e, yorumlarda belirtebilir. E, şunu da belirtmek istiyorum bu sayfayı geçmeden. E, şimdi siz değerli izleyenlerim, çok fazla e, bir renkle alakalı bir durumunuz var. Bir renge takıntınız oluşmuş. E, bugün nedense böyle bir e, kompsesif e, rahatsızlığı olan e, izleyenlerimiz mi beni izliyor bilmiyorum ama bununla alakalı böyle e, bir saniye arkadaşlar, söylemem gereken buldum. E, bununla yapmanız gereken e, aslında bu bir e, birinin bir yakıştırması olabilir ya da o an için güzel bir anısı olabilir. Siz de bunun devamını getirmişsiniz ama e, üzerinizde e, çok böyle e, güzel etki bırakmıyor arkadaşlar. O renkle alakalı takıntılı durumunuz neyse bunu da üzerinizden uzaklaştırın. beş, altı, sekiz rakamları çıktı. E, Mayıs ayını bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Haziran ayıyla Ağustos ayında özellikle e, ilişki konusunda biraz daha dikkatli ve temkinli gitmeniz gerekiyor. Sanki bir şeyin e, teminatı verilmiş gibi hareket edilse de ya o ya da o yola çıkılsa da e, burada böyle e, dikkat ederseniz beş, altı, sekiz yani e, Haziran'la Ağustos'un arasındaki Temmuz'da böyle bir sıkıntılı süreç olabilir. E, bu süreçte de kopmalar olabilir. Bir anda böyle ani öfkeden kaynaklı e, bağımsız kararlar alınabilir. E, eğer böyle yeni bir ilişkiye başladıysanız e, ya da e, ilişkinizi böyle ciddiyete bindirme kararı aldıysanız e, Çok fazla hızlı bir şekilde, acele bir şekilde e, ilişkinize devam etmeyin. Çünkü arada gözden kaçırdığınız bir eksik bir puzzle'ın bir parçası kalmış arkadaşlar. Aslında böyle puzzle'a bakıldığı zaman o parça olmadığı zaman hiçbir anlam ifade etmiyor. Siz de karşınızdaki kişi de o eksik olan puzzle'ı sormamışsınız ya da dikkat etmemişsiniz. E, yalnız böyle ilerleyen süreçlerde, ilerleyen zamanlarda e, bu dikkat etmediğiniz durum, konu her neyse e, size bayağı bir sıkıntı yaratacak. Evli olabilir, daha önceden nişanlanmış olabilir, çocuğu olabilir, evim var demiştir yoktur, arabam var demiştir yoktur ya da e, göründüğü gibi bir hayat size e, yani o göründüğünün çok daha altında bir hayat yaşıyor olabilir ya da çok daha üstünde yaşıyor olabilir. E, herhangi bir hayal kırıklığına uğramak istemiyorsanız lütfen ama lütfen dikkatli ve temkinli bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bir şeylerle alakalı bir laf ya da bir konu olabilir, komşu olabilir, arkadaş olabilir ya bir ortamda olabilir. Şimdi artık sosyal mecraları çok fazla kullanılıyor. Belki bir sosyal mecrada olabilir. Bir konuyla alakalı düşüncenizde yanlış anlaşılabilirsiniz. Siz konunuzun arkasında, o davanızın arkasında durun. Ya bir aidat ödenme durumunda bir sıkıntı olabilir. Apartmanın yönetiminde belki bir sıkıntı olabilir. Belki iş yerinde bir düzenle bağlantılı olabilir. Belki evle alakalı olabilir gibi gibi arkadaşlar. Ya da böyle aile ortamı, akraba ortamı, bir miras paylaşımıyla da bağlantılı olabilir. O an için düşüncenizi söylemişsinizdir ama o düşüncenizden e, düşüncenizden hoşnut olmayan taraflar e, kendini, rengini belli edecek. E, bunlara karşı öfkelenebilirsiniz ya da onlar sizi yanlış anlayabilir. E, biraz böyle yükselmeler olabilir, araya mesafeler konulabilir. E, ama e, şöyle bir arkadaşlar şöyle bir bakıldığı zaman da çok fazla devam edeceğini sanmıyorum bu kırgınlığın, bu küskünlüğün, bu fevriliğin. Ben öyle hissetmiyorum ama sanki çarşambaya kadar böyle bir şekilde devam edecek ama ondan sonra o kırgınlığı arkanıza alacaksınız. Aslında bugün günlerden cumartesi, cumartesi gününün virdi de var ama ben sizlere şunu belirtmek istiyorum. Sürekli arkadaşlar beni takip eden izleyenlerim bilir. Parayla alakalı sayı sekansını veriyorum.
Eğer böyle bir küslük, giden sevgili, giden eş, giden evlat ya da böyle çok sevdiğiniz bir dostunuzla aranıza kırgınlık girmiştir. Bunların, bu kırgınlıkların, bu gidişlerin önünü kesmesi için esmalar, iş esmaları e, gibi böyle istediğiniz her türlü e, istekleriniz karşısında verdiğim esmaları, sayı sekanslarını lütfen ama lütfen uygulayın. Çünkü e, demek ki beni izleyen izleyenlerimin e, o esmalara ihtiyacı var. E, bugün de e, esmamızda arkadaşlar e, sanki böyle bir e, haksızlık karşısına uğrayan, haksızlık karşısında ezilmiş, hakkı yenilmiş, e, haksızlığa uğramış kişilerin enerjisi yansıdı bana. Çünkü bir fil süremiz var. E, ama şunu da belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. E, kime karşı, neye karşı haksızlığa uğradığınızı bilmiyorum ama belki sizi dinlemiyor olabilirler, belki önemsemiyor olabilirler, küçümsüyor olabilirler. E, herkesin kendine göre bir genel e, kültür anlayışı var. Belki kültür çatışması yaşıyor olabilirsiniz. Belki farklı kültürlerden olabilirsiniz. Ya da e, çalışıyor, çalışmıyor, e, meslek olarak e, birbirinizle aynı e, ayarda, eşlerde olmayabilirsiniz ama birbirinizi çok iyi anlıyorsunuzdur. Birbiriniz için uygun olduğunuzu düşünüyorsunuzdur ama e, sizlerin ya da karşı tarafın e, aile bireyleri, çevresi bunu uygun olmadığını da düşünüyor olabilir. Belki bu konuyla bağlantılı bir e, sıkıntı da olabilir arkadaşlar. Eğer bu durumda olan izleyenlerim varsa e, lütfen ama lütfen yorumlarda belirsin, yardımcı olmaya çalışacağım. E, çünkü e, bayağı bir sıkıntılı ve üzüntülü gördüm siz değerli izleyenlerim. Çok böyle şey enerjisi hissettim. Hani böyle avucunu ovuşturur, çaresiz olur, bir çare bekler, bir medet bekler enerjisi hissettim ben bugün. Bilmiyorum nedense böyle bir enerjinin etkisindeyim. Böyle sanki konuşmanın önüne geçen enerji var arkadaşlar. Hani artık yeter Hanzade konuşma kalsın diye böyle bir üzerime üzerime gelen bir enerji olduğunu hissediyorum. Ama şunu da belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Canınızı sıktığınız konu, durum her neyse emin olun ki geçecek. Hani e, derler ya böyle büyüklerimiz, her karanlık gecenin aydınlığı olduğu gibi, e, bir gündüzü olduğu gibi her şeyi duyan, gören Rabbime güvenin lütfen. E, ben e, buradaki e, Yıldızname'deki enerjiyle ve öngörülerimle sizinle e, şunu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çok fazla sıkıntıya, dara, e, haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Şu an ayrılıktan dolayı içiniz yana köşe olmuş olabilirsiniz.
Fakat e, çok güzel e, Rabbimin o kadar güzel bir e, ilahi adaletle böyle terez, teraziyi dengeye tutmuş ki e, siz kime karşı kendinizi savunmasız hissediyorsanız e, Rabbim sizi onunla karşılaştıracak. O kişi sizden helallik isteyecek siz değerli izleyenlerim. Bu da en geç ama en geç e, ya elli beşli bir e, tarih süresi içerisinde olabilir. elli beş gün sonra gibi olabilir. elli beşli bir süre var arkadaşlar. Ee, ama e, Ağustos'tan sonra böyle Ağustos'un beşinden sonra özellikle e, pişmanlıklar, özürler, geri dönüşler böyle hani aslan gibi kükreyerek gitmiş ama e, sürüne sürüne gelecek e, kişileriniz gözüküyor. İsimlerini e, vermek istemiyorum ama harf olarak vermek istiyorum. Hani böyle e, öfkelendirmeden, sinirlendirmeden e, bingo olsun istemiyorum. E, sizler zaten az çok e, bırakanı, gideni, üzeni, haksızlık edeni kendinizce biliyorsunuz. Ama bana yansıyan harfler sizde olabilir e, ya da karşı tarafta olabilir. K harfi var, E var, N var, Z var, Ü var, e, U da olabilir arkadaşlar. L var, H var, e, V harfi var, bir de S harfi var. E, en geç ama en geç Ağustos'un beşine kadar e, pişman bir şekilde gelecek arkadaşlar. Ben size bunun teminatını verebilirim. Şimdi yıldıznamemizi kapatıyorum. Kaçıncı dakikadayız? Bugün çok fazla vaktinizi almayalım. Hafta sonu arkadaşlar. Belki ailenizde gezip dolaşıyorsunuzdur. Bugün böyle biraz erkencene attım. İşlerim erken bitti çünkü. Hadi dedim sizinle şöyle bir enerji açılımı yapalım. Ondan erken karşınızdayım. Ee, şöyle bir sizler birden ona kadar sayınızı tuttuysanız ben söylediğim rakamları, yani belki bir yansır, iki yansır, üç rakam yansır bana. Ee, onunla alakalı tuttuğunuz niyetle alakalı sizlere yorumlar yapacağım. Eğer bu rakamlar tuttuğunuz rakamlarla bağlantılıysa alın kabul edin. yedi yedi ile mühürleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, tutan izleyenlerim de niyeti dileğim gerçekleşecek. Bunu da söyleyeyim. Şöyle bir niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Şöyle bir açalım. üç tane rakam yansıdı arkadaşlar. Bir tanesi bir, bir tanesi yedi, diğeri de altı arkadaşlar. üç rakam yansımış olarak gözüküyor. Ama şu şöyle de bir şey söylemek isterim. İki tane niyet ve dilek enerjisi yansımış. Biri böyle Gönül yarasıyla alakalı olabilir arkadaşlar. Çünkü kalp e, kelimesi geçiyor. E, ilişki üzerine olabilir, kalp kırgınlığı üzerine olabilir, e, kalbinizle alakalı sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Birini böyle e, bu olarak enerjisi bana yansıdı siz değerli izleyenlerim. Diğeri de böyle hak, hukuk, e, vicdan, e, maddiyatla bağlantılı olabilir siz değerli izleyenlerim. Bir evrağınız askıda olabilir, bir evrağınız resmi kurumda olabilir. Bununla alakalı beklediğiniz bir sonuç olabilir. E, yani böyle bir e, denge terazim, e, kalp kırgınlığı, kalple bağlantılı bir niyet dilek enerjisi yansımış. Bununla ilgili niyetinizi dileğinizi tuttuysanız arkadaşlar güzel gelişmeler var. Ee, yalnız okumayla alakalı da üzerinize bir etki var. Bunu da söyleyeyim. Ee, birin, birisinde böyle size ait bir e, eşya, obje e, ya da böyle bir resminize okunmuş bir şey var. E, yap, yapılmış bir şey var. E, bir de yenileniyor arkadaşlar. Her defasında yeniliyorlar. E, bunu yapan kişinin isminin içinde H var, Z var, B var, Ü var, N var, S, R harfleri gözüküyor. Bir de K harfi ile D harfi var. Sizde olabilir, karşı tarafta olabilir. Bu kişilerle kesinlikle nasıl diyeyim size arkadaşlar, merhamet yok. Çok fazla gözlerine perde inmiş, çok fazla öfkeliler, kinliler. Size olabilir, sizin ailenize olabilir, size yansımış olabilir ama sizin e, karakterinize, görüntünüze yapılmış bir şey olarak görünüyor. Belki aile büyüklerinden birine de olabilir. Lütfen evinizdeki eşyanıza, ne bileyim e, kötü enerjilerin ulaşabileceği objelere e, dikkat edin. Kimsenin, kimsenin eline geçmesine izin vermeyin. Ben burada bunu da e, sizlere belirtmek isterim. E, en son ne zaman yapılmış e, diyecek olursanız böyle yenilenmiş çünkü on altı gün öncesi yapılmış arkadaşlar. Eğer böyle on altı gün öncesinden beri yaşadığınız aksilikler, sıkıntılar, ruhsal problemler, çöküşler üzerinize söz konusuysa bunun bununla etkisi olduğunu hissediyorum ben. Bugünlük bu kadar olsun mu siz değerli izleyenlerim? Hepinizi çok seviyorum. Akşama yine fırsat bulabilirsem hem bu kanalıma hem diğer kanalıma videolarımı paylaşacağım. Şimdiden hepinize şifa olsun. Olumluları lütfen kabul edin. Olumsuzları evrene gönderin gitsin. İzmir'den e, ve beni nereden dinliyorsanız arkadaşlar, ben İzmir'den sizlere sesleniyorum. Beni her nereden dinliyorsanız o güzel yüreğinize selam olsun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın canlarım.